Dostlar hepinize merhaba. Hisse Tahvil kanalına hoş geldiniz. Son zamanlarda biraz daha airdrop videoları üzerine içerikler üretmeye çalışıyoruz. Ancak bizim kanalımızın temel konsepti hisse, analiz, fonlar vesaire. Neyse çok fazla uzatmayacağım. Birkaç tane fon incelemesi yaptım. Gerçekten güzel fonlar. Hani herhangi bir fon yatırımı yapmak istiyorsanız bu video size bir araç olabilir. Ancak hiçbir şekilde bizim videolarımızı kullanaraktan yatırım yapmayın. Kendi analizlerinizi, kendi araştırmalarınızı ve kendi bilgilerinizle kullanmaya çalışın. Öncelikle ilk fonumuzdan başlayacak olursak MEK yani Marmara Kapital Portföy Hisse Senedi fonu, yoğun fon. Birçok yerlerde karşıma çıkan bir fon öncelikle. Gerçekten herkesin bu fon üzerinde içerik ürettiğine göre bir beklentisi oluşmuş tarafında bir düşünce yapısına sahibim aslında. Ama biraz bizler de baktığımızda son bir yıllık getirisinin enflasyon üzerinde olduğunu görüyoruz. %161'lik bir getiri. Son 6 ayda, son 3 ayda ve son 1 ayda da %13'lük bir getiri sağlamış. Günlükte zaten %1'e yakın getiri sağlıyor. Fiyatı uygun 0.55, pazar payı %3 ve yatırımcı sayısı 51.770 kişi. Öncelikle grafiği burada görüyorsunuz. Hisse senedi ve Takasbank para piyasası üzerinde %87.55'i hisse senedi. Fonun risk değeri 7. KAP bilgi adresine gittiğinizde fonun içerdiği hisse senetlerini görebilirsiniz aslında. Şöyle biz indirmiştik. Mesela Doğan Şirketler grubuna yatırımları var. GSD Holding, Göltaş Holding vesaire, Karayel Elektronik Sanayi, Tekfen gibi gibi. Bütün fonlarda bunları tek tek incelemeyeceğim. Ancak sizler de KAP, Kamu Aydınlatma Platformu'na giderseniz buradaki adresten girebilirsiniz. İkinci hisse senedimizde bir Akbank Portföy Teknoloji Şirketler Hisse Senedi TL fonu. Ya bunun fiyatı da 5.28. Açıkçası teknoloji şirketlerinin getiri oranları, hisseler üzerine getiri oranları güzel. Ancak ben tek tek hissesini almak istemiyorum. Hani hepsini bir arada toplayan bir fon önerir misiniz derseniz İCZ koduyla son bir aylık getirisi %13'e yakın ve son bir yıllık getirisi de %47'ye yakın. Yatırımcı sayısı 62.778 kişi olaraktan pazar payı %1.65. Günlük getiriye baktığımızda da ortalamasının %1.32 olduğunu görüyoruz. Burada da fiyatının 5.28 olduğunu söyledik. Fon kodu İCZ. Risk değeri 7. Kamu aydınlatma platformuna giderseniz de oradan bakabilirsiniz hangi hisseleri içeriyor.
Bir diğer hissemiz Yapı Kredi'nin Portföy BIST Teknoloji Ağırlık Sınırlama Endeksi hisse senedi fonu günlük getirisi 1.24, bir yıllık getirisi %234, son bir ayda da getirisi %10.66 olmuş. YHZ koduyla Yapı Kredi'nin hisse senedi fonu da 32.488 yatırımcısıyla birlikte pazar payı 0.66. Bunun da fonun risk değeri 7. Son işlem saati 17.45. Burada da hisse senedi %87, yatırım fonları katılma payları %0.81. Yani %87'lik bir oranında hisse senedi tutuyor elinde Yapı Kredi'nin YHZ fonu. Son bir yıllık getirisi ve son bir aylık getirisini ortalamaya baz aldığında da günlük 1.24'lük bir getirisi mevcut. Pay adet olarak 197.756.076. Son fiyatı da 4 lira 69 kuruş. Yani bu fonda açıkçası listemize eklendi. 3 oldu herhalde. MEC, İCZ, YHZ. Şurada da Garanti Portföy birinci hisse senedi serbest fon. Yani buradaki amaç da son, ya aslında bu videonun amacı enflasyonun üzerinde getiri sağlayan fonlar aslında bir nevi yoğunlaştım. Yatırımcı sayısı 4285, pazar payı 0.14, 2.76 TL'den fiyat görüyor. Ya işlem görüyor. Bunun da hisse senedini %80.52 karşılıyor aslında. Buradan istediğiniz fonu inceleyebilirsiniz. Örnek veriyorum. Tefaş.gov.tr'ye girdiğinizde örnek veriyorum AS yazdık. Ad portföy, yabancı. Analiz et dediğimizde 0.08'den işlem görüyor. 41.000 yatırımcısı mevcut. Son bir yıllık getirisi %91 ve son bir ay getirisi de eksi 3.94 vesaire. Buradan aslında istediğiniz fonu ya da bireysel emeklilik fon alım satım platformuna da gidebilirsiniz, BEFAŞ'a. Açıkçası videonun temel mantığı bu şekildeydi. 4 tane fon inceledik. Getirisi son bir yıl getirisini baz alaraktan enflasyonun üstünde olan fonları inceledik. Fonun mantığını da kısa bir şekilde özetleyecek olursam örnek veriyorum. Bir miktar elinizde para var ve hisse senetleriyle uğraşmak istemiyorsunuz. Ya şu şekil, hani takip edecek vaktiniz yok. Örnek veriyorum, Yapı Kredi Fon Bankası belli bir portföy oluşturuyor. Bu portföyün örnek olarak Türk Hava Yolları, Doğaç, Ford, Pegasus, tamamen örnek, hani bunlar alıyor demiyorum. Tamamen örnek olarak verecek olursak hisse senetlerini topluyor. Bunu da ortalamasını alarak bir fiyattan yatırımcılarına sürüyor. Türk Hava Yolları artış yaparken fonun fiyatı da artıyor gibi.
Hisse Tahvil YouTube Airdrop Borsa diye bir Telegram kanalımız var. Burada genelde ücretsiz, yani çekim yapan airdropları kovalıyoruz. Hatta YouTube kanalımızda da mevcut. Buraya da gelirseniz keza hisse analizleri olsun, halka arzlardan son bilgiler olsun, kaç lot talep etmeliyiz vesaire. Burada daha çok yoğun bir şekilde incelememizi vesaire yapıyoruz. Aslında video buraya kadar aslında. Bundan sonra pek söyleyecek bir şey yok. Böyle videoların devamını gelsin istiyorsanız kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videomuz hangi hisse üzerine ya da hangi fon üzerine incelememi istiyorsanız yorumlar kısmına fon yazabilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın. İyi hafta sonları diliyorum. Bay bay.